Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Söylenenlere göre Jennie bir adamla bardan çıkarken sarhoş bir şekilde birbirlerine sarılıp birbirlerini öperken kameralarda görüntüleniyorlar. İkisinin de çok samimi olmalarına rağmen ben sadece bir fana sarıldığını düşünüyorum. Ama bilmiyorum, normalde fanlarına sarılırken bu kadar yakın olmazlar. Belki de yakın arkadaşıdır. Çünkü videonun yorumlarında adamın gay olduğunu söylüyorlardı. Yani hem cinslerinden hoşlanıyor. O yüzden aralarında bir şey geçmiş olamaz. Ve videonun altında sarhoşlar denmiş. Ben bu konuda yorum yapmak istemiyorum çünkü olabilirler, olmayabilirler. Ama Jennie'nin böyle bir hataya düşeceğini sanmam. Çünkü biliyorsunuz ki bu onun şirketinde yasak. Neyse, o görüntülere bakalım. Yani başta da dediğim gibi bence onlar yakın arkadaş. Çünkü çok samimi gözüküyorlar. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.